Canlıları bir cam vasıtasıyla ziyaretçilerle yan yana yüzebilmektedir. Bu her ne kadar hayvanları doğal ortamından uzaklaştırıp onları kısıtlı bir alanda yaşamaya mecbur bırakıyor da olsa birçok insan bu şekilde dev akvaryumlara gitmekte. Ancak zaman zaman bu dev akvaryumların yanındaki insanlar ve çocuklar korkacakları deneyimleri yaşamışlar. Hadi gelin onlardan bazılarına bakalım. Bu görüntüde hayvanat bahçesindeki camın diğer tarafındaki aslanın küçük çocuğu nasıl da av olarak görüp saldırdığını izleyeceksiniz. Küçük çocuk kendisine bakarken yatar pozisyona geçen aslan, çocuk arkasını döner dönmez ona saldırmak için hamle yapmakta. Ancak unuttuğu bir şey var, o da aradaki cam. Burada da yine aradaki camı unutup küçük çocuğa saldırmak isteyen kutup ayısı bulunmakta. Camın ardındaki küçük çocuksa ayıdan bu hamleyi hiç beklemiyordu. Hayvanat bahçesinde camın diğer tarafındaki çocuklar gorilin hareketlerini taklit etmekteler. Goril ise kendisini taklit eden çocukları bir süre izlemekte. Sonrasında ise çocuklara gerçek hareketin nasıl yapıldığını gösteriyor ve onların büyük bir şok yaşamasına neden oluyor. Hayvanat bahçesindeki bu kadın ilk arkasındaki beyaz kaplana sırtını dönmüş. Ancak sonrasında kaplana dönmesiyle kaplanın atağına maruz kalıyor ve büyük bir şok yaşıyor. Buradaysa camın diğer tarafında yerde yatan adamı kaldırmaya çalışan kaplan bulunmakta. Ancak kaplan adamı kaldırmak mı yoksa yemek mi istiyor, orasına karar veremedik. Bu videodaysa iyi ki aslanla küçük çocuğun arasında bir cam engel var diyoruz. Çünkü aslan küçük çocuğu yemeye çalışmakta. En komik tarafsa küçük çocuğun tüm bunlardan habersiz aslana yakın olmak istemesi. Aslan, kaplan ve gorilin aksine bu sefer camın ardında sevimli bir beyaz balina bulunmakta. Ancak yine de küçük kız balina ağzını açınca küçük çaplı bir korku yaşamış. İyi ki arada cam var dediğimiz başka bir görüntü daha. Yoksa bu dişi aslan camın diğer tarafındaki küçük çocuğu tek hamlede midesine indirecek. Bu oyuncu şempanze ise ipinde kendisini sallayıp döndürdükten sonra bir anda cama doğru atlayıp arkasını dönmüş adamın dikkatini çekmek istemekte. Bu dev goril ise cama doğru atlayıp kırılmaz denen camın çatlamasına neden olmuş. Oradaki çocuklar ve yetişkinlerse korkup hemen gorilin yanından uzaklaşmaktalar.
Bu videodaki görüntülerde ise cam bu köpek balığını durduramamış. Adam oldukça ürkmüş durumda. Diğer tehlikeli durumdaysa bu dev akvaryum paramparça olmuş ve tüm sular ziyaretçilerin üzerine gelmiş. Bu gerçekten de korkutucu bir olay.